Evet sevgili kardeşlerim, hepinize iyi bir gün diliyorum. Bugün sizlerle Yenilik Partisi'nin genel merkezinden sizlerle enerji konusunu paylaşmak istiyorum. Türkiye'nin enerji ihtiyacı, savaş, Türkiye'nin enerji ihtiyacı konusunda ciddi bir durum yaratacaktır. Bunları değerlendirip olması gerekenler, ne yapılması gerekiyorsa onlarla ilgili sizlerle paylaşacağım düşüncelerimi. Biliyorsunuz şu andaki Aymaz hükümet, A K P hükümeti Türkiye'nin maalesef kaynaklarını sömürdü. Türkiye'yi beş kuruşa muhtaç hale getirdi. Türkiye'nin varlıklarını sattı, Arap ülkelerinin peşinde dolaşıyor para bulabilmek için. Diğer taraftan bölgemizde çok büyük bir savaş patlamış bulunuyor. Petrol fiyatları arttı. Bugün normalde istasyonlara gittiğiniz anda mazotun litresi elli T L'yi geçti. Türkiye çok ciddi bir enerji kriziyle karşı karşıya. Yerel üretim maalesef çok az. Yerel üretim çok zayıf Türkiye'nin. Bunları konuşacağız ve yapılması gereken şeyler var. Bu hükümetten beklemeyin. Sakın bu hüküm, bu anlattıklarım bu hükümet yapsın diye değil. Çünkü bunların yapabileceği hiçbir şey kalmadı. Tek bir şey kaldı yapabilecekleri, istifa edip gitmek. Ama bunlarda o yüzün de olduğunu düşünmüyorum. Onun için bu anlatacağım bizim Öztürk Yılmaz olarak benim ve Yenilik Partisi'nin yapmak istedikleridir. Bize teveccüh buyurmanız halinde, bizi öne çıkarmanız halinde biz bunları yapacağız. Ben bunun vaadinde bulunmak istiyorum. Yoksa ben bunlardan hiçbir şey beklemiyorum. Kötülük dışında yapılabilecek en onurlu davranış da istifadır ama onu da yaklaşacaklarını hiç düşünmüyorum. Bakınız değerli kardeşlerim, Türkiye'nin günlük petrol ihtiyacı aşağı yukarı bir milyon varil. bir milyon varil Türkiye petrol tüketiyor. bir milyon varil. Enerji Bakanı açıklama yapıyor. Diyor ki biz İran'dan diyor hiç petrol almıyoruz diyor. Doğalgaz alıyoruz. Dolayısıyla İran'la olan savaş bizi çok fazla etkilemeyecek demeye getiriyor. Ama diğer taraftan Hürmüz Boğazı'ndan çıkan petrol ise yirmi milyon varil. Yani yirmi tane Türkiye'nin bir günde tükettiği petrol dünyaya çıkıyor oradan. Irak'ın petrolleri, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, İran'ın petrolleri, Oman'ın, Katar'ın, bütün bu bölgenin petrolü Hürmüz Boğazı'ndan çıkıyor. Ve oradan Oman, Umman Denizi'ne, oradan da dünyaya gidiyor. Ve biz de tabii ki oradan alıyoruz. Biz de petrolün yüzde yirmisini oradan çekiyoruz. Yani e, Umman Denizi'nden alıyoruz.
Şimdi Enerji Bakanı açıklama yapıyor. Diyor ki bizim diyor İran'dan diyor aldığımız petrol sıfır. Güzel. Yani demek istiyor ki biz etkilenmeyeceğiz demek istiyor. Peki etkilenmeyeceksen şu enerji fiyatları niye artıyor? İstasyonlara git bakalım, petrol istasyonlarına hiç gittin mi? Şu anda elli T L'yi geçmiş mazotun litresi niye artıyor? Hiç düşündün mü? Bakınız bir Haziran'da Türkiye'de bir Haziran'da petrolün varili bir Haziran'da petrolün varili altmış dört dolar. Şu anda on yedi gün içerisinde savaş nedeniyle yetmiş beş doları geçmiş bulunuyor. Ve Hürmüz Boğazı'nın kapatılması halinde ise yüz doları aşacak. Yani yirmi tane Türkiye'nin bir günde kullandığı petrol dünyaya gitmemiş olacak. Dünyada bir petrol krizi olacak. Petrol krizi olduğu için de ne olacak? Bazı ekonomiler, petrola bağlı ekonomiler çökmüş olacak. Türkiye bir milyon varil petrol tüketiyor günde. Bu gabar mabar topluyorsunuz. yüz bin, yüz yirmi bin varil Türkiye günlük petrolü yerel olarak sağlıyor. Onun dışındaki petrol hep dışarıdan geliyor. Dışarıdan geliyor değerli kardeşlerim. Bu Enerji Bakanı, bu Ulaştırma Bakanı, bunlar masal anlatıyorlar. Bunlar masalcı. Dede Korkut'tan masal dinliyor bu Türk milleti maalesef. Seni nasıl etkilemez? yirmi milyon varil çıkıyor günlük oradan. Senin tüketimin ise bir günde bir milyon varil. yirmi kat, Türkiye'nin günlük tüketiminin yirmi katı petrol Umman denizinden çıkıyor, Hürmüz Boğazı'ndan geçiyor ve orasını şu anda İran kontrol ediyor. Bu savaş devam etmesi halinde seni nasıl etkilemeyecek? Peki petrol fiyatları madem etkilemiyor niye bu kadar artıyor? Bunlardan hiçbir şey olmaz. Ne bakan olur, ne bakanlık olur, ne teknokrat olur, ne bürokrat olur, ne siyasetçi olur. Bunlardan olsa olsa milleti kandıra, kandıran, millete doğruyu söylemeyen siyasi kasaba politikacılar olur. Bugün Türkiye'nin ekonomisi maalesef enerjide dışa bağlıdır. Türkiye'nin bir hazırlığı yoktur. Yerel ve milli enerji politikası bulunmamaktadır. Biz Yenilik Partisi olarak bunu açıklıyoruz. dört yıldır bununla ilgili açıklamalarda bulunuyoruz. Türkiye'nin yıllık yüz milyar dolar enerjide bağımlılığı var dışarıda. İthalata gidiyor yüz milyar dolar. Hele bu petrol krizi çıkınca göreceksiniz Türkiye'nin bütün topladığı vergiler petrole gidecek. O da nedir? Ekonominin çökmesi demektir. Ekonomide her şeyin ateş pahası olması anlamına geliyor. Taşımanın, ulaştırmanın, iletişimin, her şeyin artmasıdır. Gıdanın, her şeyin artması. Çünkü her şeyin başı petroldür, enerjidir. Enerji fiyatlarındaki artış bütün ekonomiyi yerle yeksan edecektir. Zaten şu anda ekonomi kırılgandır, beli kırılmıştır. A K P'nin bu yiyici tayfası ekonomide sadece kendilerini zengin etmiştir. Milletin ekonomisi, ülkenin ekonomisi batmıştır.
Hal böyleyken enerji politikası yok. Milli enerji geliştiremiyor doğru dürüst. Hala yirmi beş yıldır iktidarda Türkiye bir milyon varil günde petrol tüketiyor. bir milyon varilin sadece onda birini yerel olarak üretebiliyor. Yok şuradan petrol çıktı, oradan gaz çıktı, oradan bilmem ne çıktı. Bir sürü palavrayla millet oyalanıyor. Değerli kardeşlerim, Türkiye sadece savunma sanayide değil, sadece hipersonik füzeleri yok, hava savunma sistemi yok, nükleeri yok, yok oğlu yok, doğru dürüst bir uçağı yok, doğru dürüst bir teçhizatı yok. Bu yeni savaş konseptinde istihbaratı zayıf, dış istihbaratı ve sınırları kevgir, bunlar zayıf. Bir de Türkiye'nin enerji politikası yok, gıda politikası yok, ilaç politikası yok. Bu ülkede bunlar siyasal dinci kesim Türkiye'yi yokluğa mahkum ettiler. Bunların tek anladığı şey başlarında bir adam olsun, kaftan giysin, bunlar da gidip onların eteğini öpsünler. Bunun dışında bunların herhangi bir çıkışı yok, yolu yok. Öztürk Yılmaz olarak ben size açıkça söylüyorum, bunların hakkından ben gelirim. Benim dışında kimse bunların hakkından gelemez. Çünkü ben bunların hangi oyunu çevirdiklerini, Türkiye'yi nasıl tarumar ettiklerini biliyorum. Nasıl düzeltileceğini biliyorum. Ne tür bir politika izlenmesi gerektiğini biliyorum. Onu yazmışız ve bu yolu nasıl yürüyeceğimizi biliyoruz. Şaşkın ördek gibi değil. Adam hala Hürmüz Boğazı'nın demeye getiriyor ki merak etme, burada çakıyor zamları habire. Burada füze gibi, buradaki İran'ın füzeleri gibi, İsrail'in füzeleri gibi burada da Mehmet Şimşek hepimize füze üzerine füze atıyor. Bir taraftan da çıkıyor Hürmüz Boğazı'nın şey olması bizi çok etkilemez, İran petrolü almıyoruz. Ya sen ne coğrafya biliyorsun, ne siyaset biliyorsunuz, ne doğru dürüst bir yol biliyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi? Türkiye'nin, bakınız bu C N N Türk'teydi, hiç unutmuyorum. Petrol eksiye düştü. dört yıl önce biliyorsunuz petrol fiyatları eksiye düştü. O kadar ucuzladı ki petrol arzı arttı, artınca fiyatlar düştü. Ben dedim ki ya fiyatlar düşmüş, tam da ekim dikim zamanı, şu Araplardan petrolü ucuz alalım, şurada bir depolama yapalım ve parasız dağıtalım tarım kesimine. Buradaki aklı evveller neyle alacağız? Bidonlarla mı alacağız? Çünkü kafası bidon. Yani çalışmıyor ki, aklı çalışmıyor. Aklı çalışsa böyle bir böyle bir küstahça bir cümle kurabilir mi? Petrol depolama alanların yok senin. Yani bugün Türkiye petrol akışı iki gün dursa iki gün idare edecek durumun yok senin ya. Senin doğru dürüst bir alanın yok. Senin hiçbir stratejik, akşam sabah sen burada ne yapmışsın? Zaten bize bize ait olan, zaten bizim inandığımız, zaten herkesten daha fazla inandığımız dini getiriyorsun. Bize Müslüman mahallesine salyangoz satmak gibi her gün bize din satıyorsun.
Sen enerjini geliştirememişsin, gıdanı milli yapamamışsın, silahını yok şu anda, teknolojin yok, yüksek teknolojin ve daha da önemlisi ordunu zayıflatmışsın, istihbaratını zayıflatmışsın, dış politikanı zayıflatmışsın. Dış politikada getirip kunduracıları getirip büyükelçi atarsan, yok bilmem astsubaylarda getirip Dışişleri Bakanı yaparsan sen liyakatın tam dibine dalmış oluyorsun, tamam mı? Yani liyakat denen o mekanizma var ya, hani liyakat, onu sen yerle yeksan etmiş oluyorsun. O liyakatsizlikten güçlü bir Türkiye çıkmaz, güçlü bir ekonomi çıkmaz, güçlü bir toplum yapısı zaten çıkmaz ve çıkmıyor da. Bakınız değerli kardeşlerim, Türkiye'nin milli bir enerji politikasına ihtiyacı var. Şu anda hala diyorlar orta koridor. Orta koridorda kim biliyor musunuz? Bizim dışişlerinde çalıştığımız A K P'nin kendine mal ettiği, aslında bürokratlar olarak bizim devletin önüne koyduğumuz bir şey orta koridor. Ve bu orta koridoru biz çalıştık. A K P buna sahip çıkmaya çalışıyor. İşte Çin'den bilmem. Ya o kaç yılda olacak? Şu andaki krizi çözecek mi? Şu andaki petrol krizini çözecek mi? Senin yerel enerjin nerede? Senin onu ikame edecek yerel imkanların nerede kardeşim? Yok. Yoksa işte çıkıyor böyle bir bakanlığı çıkıyor, saçmalıyor. Diyor ki Hürmüz Boğazı'nın kapatılması bizi çok fazla etkilemez mealinden cümleler kuruyor. Niye? Çünkü İran'dan petrol almıyormuş ya beyefendi. Peki bu yirmi milyon, günlük yirmi milyon Türkiye'nin bir günlük tüketiminin yirmi katı petrol dünyaya gitmese o zaman dünyada bu kriz olduğu zaman senin ithalatın bundan etkilenmeyecek mi? İhracatın etkilenmeyecek mi? Türkiye'deki petrol bunu ikame edecek yirmi milyonu yüzde yirmisini alıyor musun? yüzde yirmi senin düştüğü zaman nereden bu petrolü şey yapacaksın? Biz işte Gabar'dan oradan buradan niye almıyorsun da petroller şu anda pahalandı? Litresi elli, elli T L'nin üzerine çıktı. Bu hamasetle Türkiye çürüdü. Bugün savaşın hiçbir yansımasını telafi edecek bir siyaseti yoktur bunun. Bugün ne gıdada, ne ilaçta, ne araçta, ne yüksek teknolojide ve ne de enerjide bu hükümetin bir çıkış yolu yoktur. Bu hükümet kendini bitirmiştir. Bunlar hamasetle Türkiye'dedir. Erdoğan ortalıkta yok bak. Hani başkomutanlığı çıksa ya, dese ya benim şu füzem var, benim şuyum var, bunun var. Şeye yayınlattırıyor, haber yayınlattırıyorlar. Haberde de övündükleri yirmi kilometrelik, otuz kilometrelik utanç verici şeyler milli çok bilmem gurur diye sunuyorsun. Adam ta iki bin kilometre, yirmi bin kilometrelik füzeler yapıyor. Hipersonik füzeler kullanıyor. Savaş teknolojisini geliştirmiş. Nükleeri kullanmaya çalışıyor. Ha- hava sistemini kontrol etmeye çalışıyor. Ve demir kubbe oluşturuyor. Sen burada Orta Doğu'da geliyorsun, hala işte Rus bize vermedi, Rus, Rus'tan aldık ama kullanamıyorsun. Amerikalılar vermiyor, sözlerinde durmuyor diye, bizi kandırdılar diye burada resmen milleti, burada millete masal anlatıyorsun.
Onun için Erdoğan rejiminden kurtulmamız lazım. Erdoğan rejiminin hakkından biz geliriz. Yenilik Partisi ve Öztürk Yılmaz gelir. Biz ne yapacağımızı biliyoruz. Bizim partimizde ona göz kırpan bir Allah'ın kulu duramaz. Çünkü onun bulunduğu nokta, bu şahsi bir şey değil. Onun bulunduğu nokta Türkiye'nin çıkarlarına uygun bir nokta değildir. Türk milleti maalesef irtifa kaybetmiştir. Hem demokrasisi gitmiştir, hukuku bitmiştir, özgürlük kalmamıştır, güvenlik kalmamıştır ya. Ülkenin güvenliği yok ya. Daha önemlisi ne olabilir? on milyon sığıntı var. Bu on milyondan bir milyon getirip adamlar C I A, Mossad, başka birlikler gelip burada resmen bir birlik çıkarırlar ve Türkiye'nin şehirlerini alt üst ederler. Ve bu uyarıda bulunmamıza rağmen, yahu artık gitsinler dememize rağmen hala inatla yok biz mülteci severiz, yok bilmem muhalifler gibi, muhalefettekiler gibi falan diye gidip Avrupa'ya palavra anlatıyorlar bunlar. Kendi ülkelerine ihanet etmişsiniz siz ya. Siz ihanetçisiniz ya. Siz Türkiye'yi resmen sığıntı işgaline açmışsınız. Sınır güvenliğiniz yok ya. Bugün gel bir füze fırlatılsa o füzeyi havada düşürecek hava savunmanız yok ya. Doğru dürüst uçağınız yok. seksen yılından kalan uçaklarla siz tır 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 hava savunması mı yapacaksınız? Türk milleti işte bu kadar zayıflamıştır. Değerli kardeşlerim, bunu toparlayabilmek için Türkiye'nin yeni bir yönetime ihtiyacı var. Güçlü bir başkomutanlık, güçlü bir liderlik, güçlü bir Türkiye, güçlü bir toplum yapısı. Bu B O P eş başkanının yapacağı işler değildir. O ancak İsrail'in önünü açmakla meşguldür. Şu anda emin olun İran'ı vurması çok onun da hoşuna gidiyor. Niye? Yalandan açıklamalar yapma, yapması önemli değil. Bugün Kürecik kime hizmet ediyor? Açık İsrail'e hizmet ediyor. İncirlik kime hizmet ediyor? Amerika'ya, İsrail'e hizmet ediyor. Ve bugün Türk hava sahasının kapatılmaması kime hizmet ediyor? İsrail'e, Amerika'ya hizmet ediyor. Ama şunu bilin, yarın eğer Türkiye bir savaşa dahil olursa bölgedeki bir kuvvetle Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin yanında değil, karşısında olacaktır. Çünkü B O P eş başkanının bilmediği konu budur. Kullanıldığını ve kullanıldıktan sonra bir şekilde bu, bu yapının kendisiyle birlikte kenara itileceğini bilmiyor. Veya biliyor ama zamana oynuyor. Sevgili kardeşlerim, bakınız, enerji konusunda da yani her gün bir açığımız toplumun önüne çıkıyor ve A K P'nin toplumda yaratmış olduğu algı kuleleri yerle yeksan oluyor. Algı kuleleri yerle yeksan oluyor. Hiçbir şekilde çözüm bulamıyorlar. Günlerini uzatmak istiyorlar. Ömürlerini uzatmak için bunlar destekçiler, bastonlar buluyorlar. İşte M H P'nin başındaki e, çok yaşlı, yürümeyi, yürüyemiyor adam gelmiş Erdoğan'ın bekçiliğini yapıyor. Orada bu zamana kadar işte P K K şudur, P K K diyor. Şimdi oturmuş yalandan terörsüz Türkiye bahanesiyle Türkiye'nin bölünmesi haritasını hazırlıyorlar. Anayasa nedir? Yeni zırva. Kimin için komisyon kuruyorlar mecliste? Türkiye'de Atatürk'ün partisiyim diyen şahıs şu anda diyor ki ben diyor mecliste diyor gelin mecliste konuşalım, mecliste komisyon kuralım. A K P'nin tuzağına düşüyor ve M H P'nin tuzağına düşüyor. Ülkenin bölünmesine ilişkin mecliste P K K'nın taleplerinin konuşulacağı, meşrulaştırılacağı komisyona razı oluyor ve onun önderliğini yapmak istiyor ve oradan gurur kazanmak istiyor. Onu engelleme, engelleyerek değil, onun önünü açarak gurur kazanmak istiyor. Ne hazindir değil mi? Yenilik Partisi Türkiye'nin garantisidir. Bakın bugün enerji güvenliğini eğer Öztürk Yılmaz ve Yenilik Partisi olsa enerji güvenliği ile ilgili bir tane sorunuz olmaz. Sınır güvenliği ile ilgili bir sorunuz olmaz. Hava savunma ile ilgili bir sorunuz olmaz. Silah teknolojisiyle, nükleerle ilgili bir sorunuz olmaz. Ben daha dört yıl önce televizyonda dedim ki gerekirse Teknoloji Hırsızlığı Bakanlığı kuracağım ve nükleer üreteceğiz. Nükleer üreteceğiz. Çünkü iş oraya gidiyor dedim. Kafası olmayan beyinsizler gülmüştü bana. Ya falan böyle. Bunların aklı çalışmaz. Bunların bütün aklını toplasan bizim verdiğimiz sadaka kadar etmez. Emin olun. Ve bu iş böyle yürümez. Türkiye böyle gitmez. Artık Erdoğan'a koltuk değneği yapıp ülkeyi batıran bu kesimi tanıyın. Bunların plancıları, plan yapanları, bunların hepsi unutmayın Erdoğan'ın etrafında dolanıyorlar. Türkiye bugün etnik yapı itibariyle Türkler tarafından yönetilmiyor. Bakın çok açık söylüyorum. Yönetilmiyor. Adı milliyetçi, adı bilmem ne, yalandan ülkü işareti yapıyor, yalandan kurtçuluk yapıyor ama P K K'cılık yaptığı açıkça ortaya çıkıyor. Türk milletine böyle simgelerle saklanmış maskotlar değil, gerçek liderler lazım. Ve Türk milletinin namusunu, ülkesini, yurdunu, töresini, anayasasını koruyacak, sınırını koruyacak bir idare lazım. O da bizde, bu bizde var. Bizim dışımızdaki insanların ne enerji politikası var, ne gıda politikası var, ne ilaç, ne araç, ne yüksek teknoloji, ne silah politikası var. Devleti neyle yöneteceksin? Gelip burada o ona gidiyor, bu buna geliyor. Televizyonlar ellerinde, millet de zannediyor ki bunlar, bunlar çapsız adamlar. Bunların hepsini kürüyüp atın gitsin. Çapsız bunlar. Bunlar ne eğitimleri yeter bize, ne donanımları, ne devlet tecrübeleri, ne siyasi tecrübeleri. Bunlar hiçbir şey değil. Senin elinde. Senin elinde. İş senin elinde. Ben üzerime düşeni yapıyorum.
Bak bu kadar yok, yokluk içerisinde geliyorum. Ben bir siyasetçi olarak senin ayağına geliyorum. Elimde televizyonum yok, elimde param yok, elimde imkanım yok. Ama yurtseverliğimle, yurduma olan bağlılığımla, bu ülkeye olan sadakatimle her gün senin huzuruna geliyorum. Senin rızanı kazanmak için geliyorum. Senin oyunu almak için geliyorum ki burayı düzelteyim. Sen desteklersen burada ben iş yapacağım. Sen desteklersen bir şeyler olacak. Sen hala gidip aynı yerde gidersen aynı şey olacak. Benim dışımda bunları konuşan bir siyasi parti başkanı var mı? Elinde bir yol haritası var mı? Siz devlet başkanı seçerken affedersiniz pazarcı mı seçiyorsunuz? Böyle saçmalık olur mu? Sonra diyorsunuz ki Türk devleti iyi yönetilmiyor falan. Yönetilmez. Ne bekliyorsun? Adam liyakati bitirmiş. Getiriyor astsubayı Dışişleri Bakanı yapıyor. Kunduracıyı büyükelçi yapıyor. Genelkurmay'a istediği adamı kendisi atayacak. Hiyerarşiyi bitirmiş. Yargı yok, adalet yok, özgürlük yok, bir şey yok. Ne bekliyorsun sen ya? Ne bekliyorsun ki? Ne bekliyorsun kardeşim sen? Sen ne bekliyorsun? Ben böyle yaşamaya hazırım diyor. Sen olabilirsin ama bu ülke senin babanın malı değil. Bu ülke benim de ecdatlarımın burada bedel ödediği bir ülke. Ben senin gibi yaşamak istemiyorum. İşte bunlar gibi yaşamak istemeyenlerin tek adresi Öztürk Yılmaz ve Yenilik Partisi'dir. Emin olun. Başka bir adres kalmamıştır. Türkiye bugün eğer petrol fiyatları yüz doların üzerine çıkarsa Türkiye'nin enerji ithalatı en az yüz elli milyar dolar olacak. Türkiye'ye daha fazla vergi, işletmelere daha fazla vergi, trafik cezaları daha fazla artacak. Çünkü e, Memo bu parayı toparlayabilmek için füze fırlatacak hepimize. Acayip füzeler geliyor yolda. Hem de böyle en yağlısından geliyor. Dolayısıyla bu beceriksizliklerin maliyetini bize yıkacaklar yine. Halk olarak biz sömürüleceğiz. Biz bugün eğer pazardan gidip bir kilo karpuz alıyorsak iki ay sonra böyle giderse bunların tedbir almaması, bunların ülkeyi yönetememesi nedeniyle dışarıda patlayan bir krizi, krizi bize yansıtacaklar maliyetini ve o bir kilo alamayacağız o karpuzu, belki küçük bir dilimini, ince bir dilimini alabileceğiz. Bizim boğazımızdan kesiyorlar. Bizim yaşam ihtiyaçlarımızı kesiyorlar. Çünkü beceriksiz bir siyaset becerikli bir sonuç üretemez. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin artık bir silkelenip kendisine gelmesi lazım. Böyle olmaz, böyle gitmez. Öztürk Yılmaz'ı takip edin, Yenilik Partimizi takip edin. Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. İyi bir gün diliyorum. Enerji politikasını düzeltmek de bizim elimizde. Enerji politikasını düzeltmek bizim elimizde. Türkiye Bu kadar güneşin olduğu, bu kadar alternatif kaynağın olduğu bir yerde hala günlük bir milyon varil petrol tüketmesi utanç vericidir. Utanması lazım bundan. Demek ki bir yol alamamışız kardeşim. Bütün araç sistemini değiştireceğiz. Petrole bağımlılığı bitireceğiz. Yok artık petrol, metro, araba, aceme, Rus'a para kazandırma dönemi bitmiştir. Para burada kalacak. Bu memlekette kalacak. Alternatif enerjiyle planlarımız var. Takip edin.